Herkese selamlar arkadaşlar. 8 Mart iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Şampiyonlar Ligi zamanı geldi. Şampiyonlar Ligi kombinlerimizi oluşturacağız. İki güzel maç var. Bayern Münih, Salzburg, Liverpool, Inter mücadeleleri. Şimdi bu iki mücadele üzerinden bahis alacağız. İlk olarak şöyle Bayern Münih Salzburg mücadelesine girelim arkadaşlar. Şu an Maçkolik'te bir problem var sanırım. Ben de iddaa kısmı gözükmüyor ama biliyorsunuz ben hiçbir zaman oranlarla ilgilenmiyorum. Oranlarla ilgilenmediğim için de çok fazla bir önemi olmuyor benim için. İlk mücadele sürpriz bir şekilde Bayern Münih deplasmanda 1-1 berabere kaldı ve zor 1-1 berabere kaldı. Maçın uzun bir bölümü 1-0'lık Salzburg galibiyetiyle gidiyordu. Daha sonradan toparladı Bayern Münih, kaçıncı dakikada atmış? Bakın 90'da attı. Yani gerçekten sürpriz bir sonuç oldu diyebiliriz. Şimdi Salzburg evet güzel bir top oynuyor ama ben Bayern Münih'in ne olursa olsun bu turnuvanın en büyük favorilerinden birisi olduğunu düşünüyorum. Hani Bayern Münih'in gerçekten bu aşamada en azından elenmeyeceğini düşünüyorum. Eksiklere baktığımız zaman Manuel Neuer, Alphonso Davies, Goretzka ve Tolisso'nun sakatlıkları bulunuyor. Salzburg'da henüz önemli bir sakatlık yok arkadaşlar. İki takımın şöyle form durumlarına baktığımız zaman Bayern Münih son 5 mücadelesinde açıkçası biraz üst üste beraberlikler almaya başladı. Salzburg'dan sonra Greuther Fürth'ü 4-1 yendi. Frankfurt'u 1-0 yenebildi. Sonra Bayer Leverkusen'i 1-1 berabere kaldı. Yenemedi. Son iki maçtır Bayern Münih'in açıkçası birazcık performansı düşük. Salzburg'a baktığımız zaman Bayern Münih mücadelesinden sonra Wolfsberger'i 2-0 yendi. Deplasmanda Lask'la berabere kaldı ve son olarak evinde Atak'ı 4-0 mağlup etti. Ben bu mücadelede arkadaşlar Bayern Münih'in bir çıkış yakalayacağını, bir çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Hani turnuvaya güzel şekilde devam edecektir. Son iki mücadeledir de bir düşüklüğü var Bayern Münih'in. Ama ben bu mücadelede güzel bir galibiyet alarak hem Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkacağını hem de ligde yoluna daha moralli ve daha kaliteli bir futbolla devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden ben bu mücadele için şöyle iddia kısmı yok. Bayern Münih'in oranının çok düşük olacağını düşünüyorum. O yüzden ben Bayern Münih'in evinde hızlı başladığında varsayarsam bu mücadelede ben Bayern Münih'in ilk yarıdan galip gelebileceğini düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim ilk yarı 1 şeklinde olacak. Tahminimce 1.40 gibi bir oranı vardır. Bu bahisi almamın sebebi de Bayern Münih geçen mücadelede Salzburg'dan erken bir gol yedi. Bu sefer erken golün anlamını gördü. Bakıldığı zaman şimdi deplasman golü de kalktı. İlk maçta 1-0 yeniliyordu. Son anda attı. Hani o skor avantajı gerçekten sahaya çok etki ediyor. Bu mücadelede Bayern Münih erkenden bir gol bulup öne geçip hani en azından birkaç tane daha gol atmak isteyecektir. Çünkü 1-0 öne geçse daha sonra Salzburg bir gol atsa deplasman golü falan olmadığı için zaten bunda olsa da fark etmez de uzatmalara gidebilir. Bayern Münih bunu göze almayacaktır. İlk yarıdan böyle bir 2-0 gibi Salzburg'a karşı bir üstünlük kurarak mücadeleyi bu şekilde götürecektir. O yüzden bu mücadele için benim tercihim ilk yarı 1 şeklinde.
İkinci mücadelemiz arkadaşlar Liverpool Inter mücadelesi. İlk eşleşmede Liverpool Inter'i 2-0 yendi. Sonradan açıldı mücadele. Şöyle bakalım. 75 ve 83. dakikalarda goller geldi. Roberto Firmino ve Salah'ın golleriyle Liverpool mücadeleden 2-0 galip ayrıldı. Inter aslında şurada gördüğünüz gibi güzel bir çıkış yakalamıştı. Güzel gidiyordu. Dzeko'nun golüyle de 1-0 öne geçti fakat nasıl desem offside'dan dolayı bir ara pas atmışlardı. Offside'dan dolayı gol iptal olmuştu. Bu mücadelede ben Liverpool'un yine evinde rolantide oynayacağını düşünüyorum. Fakat Inter'in de hani tur için bir mücadele edebileceğini düşünüyorum. Hani ne olur ne olmaz bir 2-0 yakalarsam diye kontralardan Inter'in daha çok kontradan oynayacağını düşünüyorum. Hani hızlı oyuncularıyla Liverpool'dan topu kapıp hızlı çıkabileceklerini düşünüyorum. O yüzden ben bu mücadelede Inter'in bu sefer en az bir gol atacağını düşünüyorum. Çünkü ilk maçta Liverpool'da böyle bir baskı vardı. Şimdi lig sıkıntıda Şampiyonlar Ligi'ni almak istiyorlar ve hiçbir şey belli değil. O yüzden ilk mücadelede Liverpool biraz daha sıkıydı. Ama şimdi 2-0'ın vermiş olduğu, evinde oynayacak olmanın vermiş olduğu o rehavetle beraber birazcık daha salabilir. İlk golü Inter atmasa bile, Liverpool öne geçse bile hani daha sonra artık iyice salıp Inter bulduğu bir pozisyonu değerlendirerek bu tura en azından gol atarak veda edecektir. O yüzden benim bu mücadele içinde tercihim deplasman 0.5 üst şeklinde arkadaşlar. Ana kombinimiz şöyle: Bayern Münih Salzburg ilk yarı 1, Liverpool Inter deplasman 0.5 üst şeklinde. Şimdi bir de kombinimi hemen sizlere kupon olarak gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle kombinimizi oluşturuyoruz Golvar'dan. Futbol, Şampiyonlar Ligi, Bayern Münih Salzburg ilk yarı 1, 1.51 gibi güzel bir oranı var. Muhtemelen Inter'in bir golünü de 1.47 gibi bir oran olarak bekliyorum. Bakalım doğru bilebilecek miyiz Inter'in oranını. Liverpool, Inter Milan. 1.47 geçiyor içimden arkadaşlar. Bakalım doğru bilebilecek miyiz? Evet, 1.48. Toplam oranımız 2.23 gibi güzel bir oranımız oldu. Şöyle kombinimizi oluşturalım. Evet arkadaşlar, kombinimizi oluşturduk. Şampiyonlar Ligi kombinimiz bu şekildeydi. Umarım kazanırız. Umarım hep beraber kazanırız. Güzel bir hafta içi geçiririz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.